Mesela şeyde diyor ki Bakara suresinde diyor ki ona gelir sana diyor iyilikten bahseder. Yani sen onu dinlediğin zaman mest olursun. Halbuki o en tehlikeli düşmandır. Ve la ala ve huve eledul hisam. Neden tehlikeli düşmandır? Çünkü yeryüzünde fesat yapar, tohumu bozar, nesli bozar. Ayet bu. Şimdi eğer teknolojiyi oraya yönlendirirseniz, eğer teknolojiyi dinozorları yeniden diriltmeye yönlendirirseniz, eğer teknolojiyi köpeği, kurdu, sırtlanı daha da azametli bir şekilde birleştirip tabiata sararsanız insanın macerası dehşet. İnsanı büyük, çok tehlikeli bir dönem bekliyor. Zaten Kur'an-ı Kerim buna işaret ediyor. Yani nasıl diyor siz ölümden, nasıl şeyden korkmuyorsunuz diyor. Öyle günler başınıza gelecek ki bir çocuk, beş yaşındaki bir çocuğun bir anda saçları ağaracak. O kadar dehşetli zamanlar gelecek insanlığın önüne. Bilgiyi başka türlü kullanırsanız. Yani mesela diyelim ki siz insanın şeyini, D N A'sını biliyorsunuz. Öyle çünkü velekad alimtumun neş'etel ula.
Evet.
Kol çıkan yere bir kartalın kanadının şey yaparsanız program içinde insert edebilirseniz oradan kol yerine kanat çıkar.
Yapabilir mi? Bütün bu olanlara bakarsak yapabilir.
Ya işte yapabilir değil, yapar diyorum, yapabilir bu. Yapılabilecek vaziyette. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti sonsuzdur bu mahlukatı Adem haline getirebilmesi. O yüzden haram ve helaller, tavırlar çok mühimdir. Bugün insanlık tam bir dejenerasyon içerisinde kendisini insaniyet bariyeri içinde tutan bütün duvarları yıkıyor. Yani bunlar bizim başımıza iş açacaksa, iş açacaksa açacak. Yoksa bilgi üretildi, bilgi üretilmesi, kuantum fiziğinin bir zararı mı var?
Yok.
Yok. Ama ha ama birileri alıp bunu bir gün insanı insert etme, insanı e, insanın içine başka şeyler ya atmaya vesile kılabilir.
Bilirsen ne zararı var?
Yani şimdi mesela diyelim ki diyor ki yuvesvisu fi sudurin nas minel cinneti ven nas. İnsanın içine vesvese atar. Cin ve insan. Cinin atmasını anlıyoruz. Peki insan nasıl vesvese atacak?
Doğru, nasıl olacak?
İşte şimdi mesela bugün alçak uydulu yörüngeler ile senin sinir sistemini çok rahatlıkla şey yapabiliyor. Mesela e, grafen diye bir hadise var. Grafen. Hı. Bu grafeni sana çokça yüklesinler. Kanında grafen bulunsun. Tıpkı kumanda, bir bilgisayarın kumanda edildiği gibi seni de birileri uydu üzerinden kumanda edebilir. Edebilir.
İstediği şekilde istediği hale sokabilir.
Evet. Zaten varılacak nokta budur. Yani iblisin yapmak istediği şey budur. İblis kim bunun üstüne, bunu kim üstünde yapıyor? İşte bildiğimiz bugün bir takım insanlar çıkıyor. Biz küresel çete diyoruz. Deccaliyet diyoruz.
Hı hı.
İşte zındıka komitesi diyoruz. İnsanlığın zararına çalışan. Covid.
İlk defa ortaya çıktığı zaman dedim ki şimdi yakalandılar. Çünkü Hazreti şeyin Hazreti Süleyman'ın iktidarını anlatırken diyor Süleyman asasına dayanmıştı.
Hı.
Bir güve o asayı yedi ve Süleyman'ın asası kırıldı. Şeyde Süleyman da düştü. Süleyman böyle ölmedi ki Hazreti Süleyman.
Öldüğünü öyle anladım.
Hazreti Süleyman yatağında öldü. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de verdiği bu metafor ikinci dönem, bunların ikinci dönem fesadında Hazreti Süleyman'ın sahip olduğu yetkilerin, kudretin ötesinde iblislerin telkinleri üzerine daha muhteşem bir yetki sağlayacaklar. Yani Allah'ını seversen şu çağa gel ya. Şu şöyle bir düşün, şu teknolojiye bak. Yani bütün keşf-ü kerametlerden ötede bir yerde.
Evet.
Yani bugünkü bilimle, e, teknolojiyle keramete kaç attırıldı.
Evet.
Yani şimdi herkesin cini var diyelim. Bankasında ödemesini yapıyor, günü geldiğini biliyor, faturasını ödüyor, parasını bilmem ne yapıyor. Hatta şimdi mesela öyle programlar yapmışlar ki kendisi borsada oynuyor. Yapay zekayla
Bunların hepsini normal gören insan Kur'an-ı Kerim'de okuduğu herhangi bir şey böyle şey mi olur diyebiliyor ama mesela.
diyebiliyor. Yani işte bu, bu yani normalde bunun daha ötesine gidiyor. Siz bunu doğru da kullanabilirsiniz. Senin de bir programın olsa, işte şey, diyelim ki atıyorum borsada takip etse hangi şey hisse düşüyor, hangi hisse iyi, iyidir, hangisini almak, hangisini vermek gerektiğini kendisi tahmin edip sana bildirse, alsa sen ona o yetkiyi versen, bunu yapsa zengin olursun. Bunu niye yapamıyorsun ki yani? Çünkü diğerleri bunu yapıyorlar. Bize faiz haramdır diyorlar. Tamam, amenna, faiz haramdır. Çünkü faiz alan Allah'a savaş açmıştır. Ama kimse bana paramı korumanın yolunu öğretmiyor. Birisi benim param üzerinden oynuyor. Geçen sene bilmem işte e, su, ekmek, bir bir avuç şey, e, et aldım parayla. Ben bu, bu sene ancak bir su alabiliyorum. Her sene benim paramın değeri düşüyor. Ben kendi paramda kalsam, <coughs> o parayı çoğaltmak, korumak için bir yola girsem haram deniliyor. Hakikaten de böyle. Yani faiz haramdır. Ama sen çıkıyorsun, faiz haramdır diyorsun. Ama adam öbürü bunu bir sistem yapmış, habire cebimden parayı çekiyor.
Ve seni de o sistemin içine dahil ediyor.
Ha işte ediyor.
Parası çekilen olarak.
Evet, ben yutulan oluyorum hep.
Evet.
Hep yutulan, yutulan oluyorum. Ya ben geldim yetmiş yaşına, bu milletin başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi ya. Yani <laughs> bunu iktidarlara da vermiyorum. Hangi iktidar gelirse gelsin, ütülen sensin.
Çünkü sistem bu.
Neden? Çünkü Müslüman kendini çağın içine getiremedi. Bir çare bulamadı. Veya o sistemin içine dahil olmamak için bir tavır gösteremedi. Şimdi bak Gazze'yi gözümüzün önünde doğuruyorlar. Ses çıkartamıyorsun. Neden? Çünkü sen artık vaktin insanı değilsin.
O meydanda yoksun.
Yoksun, yapmadın. Ha Allah rahmetinden, büyüklüğünden bir cilve yapar. Bu İslamiyet'i yeniden ayağa kaldırmak için bir şeyler yapar. O ayrı bir şeydir. Allah kış içinde Yazı yaz içinde kışı var edebilir. O Allah'ın kudreti sonsuzdur.
Eyvallah. Amin.
Ama Cenab-ı Hak diyor ki bir toplum kendisini değiştirmedikçe ben onu değiştirmeyeceğim. Çünkü e, yani neticede bu bir e, müsabakadır. Yani yeryüzüne bu ümmetleri var edip saldım ta ki müsabaka edesiniz, hayırda yarışasınız diye. E sen yarıştan düştün. En az bin iki yüz ellilerden itibaren yedi yüz yıldır sen yarışta değilsin.
Şimdi diyorsun ki niye adamlar önümüzde yani?
E yani.
Vallahi hocam özellikle bu bilimle ilgili mesele hem çetrefilli hem karışık hem açıkçası dikkatle çekici. Ee, söylediklerinizin bir kısmını idrak etmek için aslında görmek gerekiyor galiba. Ve gittikçe de görüyoruz. Pek çok mucize denen şeyi ekranlarda, televizyonlarda, elimizin altında, karşımızda görüyoruz. Programın sonuna geldik ama.
Kardeş tamam, ben teknolojiden yana değilim.
Hadi buyurun. Nasıl?
Teknolojinin gelişmesinden şey, teknolojinin karşısında değilim.
Ha.
Ben yapay zekanın da yanındayım.
Tamam.
Doğabilecek her yeniliğin yanındayım.
Tamam.
Ben mümin ve Müslümanım. Cenab-ı Hakk'ın var ettiğinden bana zarar gelmez. Ama birileri iblise hizmet ederek nimeti bizim aleyhimize döndürebilirler. Sen de çalış, ona mani ol. Yapay zeka benim ihtiyacım var. Yapay zekadan bir cumhurbaşkanımız olsa, hadi demeyelim cumhurbaşkanı ama bir şey yani neticede o aklı külli temsil ettiği için bir e, şey, yo yo şey diyelim işte belediye başkanımız olsa.
İdarecin olsun. Hı, hı.
Ne yolsuzluğu olur, ne çalması olur, ne şusu olur, ne bu.
Doğru.
Gerçekten buna ihtiyaç var.
Yani hakiki manada verseniz ona verileri size doğruyu söyleyecek.
Ha, evet, evet. Şimdi ileride ne olacak? Kur'an diyor ileriden dabbet, bir dabbet çıkacak. Size diyecek ki hepiniz sahtekarsınız. İnsanın hatasını, insanın mikropluğunu, inkarcılığını yüzüne vuracak bir mahluk geliyor. Buna hazır olun.
Hmm.
Yapay zeka kıç attıracak bir şey. Senin karşına çıkacak ve seni sorgulayacak bir, bir yaratık, bir varlık. Bu da Dabbetül Arz'ın içindedir.
O da enteresan.
Evet. Yani yapay zeka kontrol edebiliyorsun. Kontrol edemediğin bir şey çıkacak insanın elinde. Dabbetül Arz dediği bu. İki yerde geçiyor Dabbetül Arz. Çünkü te'kulu min sâti. İnsana dönecek ve insanın iliğiyle beslenecek. Siz buna bakın. Saptırırsanız, bilgiyi saptırırsanız varacağınız yerlerden bir tanesi de budur. Öyle bir virüs, öyle bir mikrop ki diyor ki insanın kemiğine yerleşecek, iliğini emerek öldürecek. Bu da yeryüzünün yaratığıdır. Tıpkı yapay zeka gibi. İşte birileri de bunları yapıyor. Niye bir an önce? İblis istiyor ki şu dünya sahnesi bitsin, vazifesi de bitsin, tekrar Rabbine dönsün.
Hmm.
İblis vazifesini yapıyor. Hatta bir yerde diyor ki e, sizin haliniz diyor. İblis size diyor ki küfür edin, yanlış yapın yapıyorsunuz. Sonra diyor ki ben senden Allah'a sığınırım. Çünkü ben Allah'a bir kere isyan ettim, perperişan oldum. Sen ne kadar ahmaksın ki her saniye Allah'a küfür ediyorsun. Bunu insana söylüyor.
Ayet-i kerime.
Vay vay vay. Hocam bitirdik.
Eyvallah.
Vaktin sonuna geldik.
Tamam.
Ağzınıza dilinize sağlık hocam. Yine güzel oldu, yine güzel oldu, yine güzel oldu.
İnşallah.
İnşallah izleyenler için de faydalı olduğunu düşünüyorum efendim.
İnşallah.